Ben sahip olduğum oyunları platinliyorum. Bugünkü oyunumuz fnaf. FNAF'ta platinum kupa yok ama biz yüzde yüz yapacağız. Oyunumuz bir pizza restoranında geçiyor. Animatronik maskot robotların sabah çocukları eğlendirip gece de Deccal'e dönüşmesini anlatıyor. Düşmanlarımız Freddy, Bonnie, Chica, ben ona Tweety diyorum, Foxy ve inanılmaz nadir olan Golden Freddy. Freddy sağ kapıdan geliyor, Bonnie sol, Chica sağ, Foxy sol kapıdan geliyor. Golden Freddy gelirse herhalde yarrağı yersiniz. Bilmiyorum, bana daha denk gelmedi, o yüzden yeme fırsatım da olmadı. altı gün hayatta kalmamız gerekiyor. Öyle işte, korku oyunu. Ayrıca FNAF'ın tüm serileri kanalda gelecek. Kupalara geçelim. Toplamda on kupamız var. iki tanesi kaçırılabilir, beş tanesi hikaye, bir tane de zorluk kupamız var. yüzde yüz zorluğu on üzerinden sekiz. Hadi başlayalım. New game. Başlayalım. Freddy Fazbear Pizza. İşte saat öyle bir şeyler kardeşim, korku işte. Birinci gün saat on iki. Abi ben korkmaya başladım şimdiden. Abi ne yapacağım?
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night. Um, I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so...
Güç kalmadı ki, amcık hepsini tükettirdi bana. Kitchen'da gözümüz yok. Galiba öldüm ya. Galiba öldüm. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Sorun yok. İrlanda baskısı devam ediyor, sorun yok. yüzde beş gücüm kaldı. Bir saat daha dayanmam lazım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Pil kalmadı ki abi. Pil kalmadı ki abi. Pil kalmadı, pil kalmadı. Evet. Evet. Korkmam, ilk de korkmam. Çünkü bitti amına, çaresizlik. Game over.
Ananı siktiğimin oğlu ya. Abi gücü çok yanlış kullandım ya. İlk ölüşümüzde birinci kupamızı kazanıyoruz. No hiding. Game over. Aa. Abi. Sağda İrlanda baskısı var. Timothy geldi, Timothy. Soldaki hala geldi. Ananı sikeyim. Abi. Sağdaki bir tık hızlı galiba ya. Kapasak mı kapıyı ki? Ah, One Night at Freddy. Birinci gün tamamladığımız için bir diğer kupamızı kazanıyoruz. Geçtik arkadaşlar. Bu arada her gün geçtiğimizde oyun daha çok zorlaşıyor. Gelme sıklıkları artıyor ve yeni düşmanlar ortaya çıkıyor. Foxy'dir, Freddy'nin hareketidir falan, bunlar ileride daha da zor oluyor.
Time to time.
Solda inanılmaz baskı var.
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched. I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
Allah Allah.
Uh, talk to you soon.
Happy şunu sikip siktir git. Tweetim. İnanılmaz enerji yedirtti ya bu mal tweet'i.
Ne yapsın? Çaresizce bekliyorum.
Ya ben şimdi sükunetle bekliyorum. Bunda sıkıntı yok. Ama ya gelmezse?
Twitter burada. Elektrik bitti. Sorun yok ama. Sorun yok. Sorununu sikeyim ya. Ah. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Gördüğünüz orospu çocuğu Tilki Foxy. Bu belirli bir süre kameraya bakmadığınızda saldırıya geçiyor. Kendisi sol koridordan koşmaya başlıyor. Eğer yetişirseniz kapıyı kapatabilirsiniz. Eğer yetişemezseniz zaten öldünüz demektir. Yapamadık. Çok az, çok az. Tweet'i geldi, götümü sikecek Tweet'i. Oh mis. Avengers toplanıyor amına koyayım. Ah! Ay, orospu çocuğu hiç anlamadım.
A few moments later.
bir, iki, üç, dört, beş. Tweet kontrolde. Kemler gitti. Kemler bir daha gitti. Hayır abi. Açacağım abi, ben bu riski göze aldım.
Yarra yedik. Feci üstümde baskı var. bir, iki, üç. beş, dört, üç, iki, bir, üç, iki, bir. Sağdan bir tweet'i baskısı. Aynen öyle. Ananı sikeceğim tweet'i. Tweet'i apar atmaya baş. Ah!
Yangın var diye bağıracağım vallahi. Allah'ım nereden geldim ben buraya ya Rabbi? Beni kim getirdi de ben salak salak okudunuz üflediniz mi ne yaptınız beni, ben dayanamam böyle.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu hiç görmedim. Nasıl bir hızla geldin ya? Abi çok iyi gitmiş. Hmm. Bu oyun bitmeyecek ya galiba. Acayip. Abi şarj kalmadı ya. Bu orospu çocuğu nerede? Tweet'i. Orospu çocuğu. Amına koyayım, anladım orada işte, anladım. Keme geçmeyecektim.
Dağlar oy oy dağlar dağlar Serdar ananı sikeyim.
One hour later.
Nerede bilmiyoruz. Aha. Tweet'e hakimiz artık. Yapmam lazım lütfen ya, Tweet'i merhamet et. Ah. Ah, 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 ah. Abi şu Bonnie ananı sikeyim Twitch senin. Orada bekle tamam mı bir saat? Orospu çocuğu. Ha.
Two thousand years.
Twitch'i piyasada yok. Acil bir Twitch'i check-up yapmamız lazım. Abi, abi yetişemedim, abi yetişemedim, abi yetişemedim, abi yetişemedim, yetişemedim. Orospu çocuğu senin flash siksin ananı. Ah, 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 ah. Yetişemedim ah. Başaramadım abi.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
İyiyiz. Git lan. Tweet'i anneni sikim Tweet'i. Ve sonunda ölüm dolu gün ikiyi atlattığımız için bir kupa daha alıyoruz. Ecinli geldi Tweet'i gözü. Ah, Two Nights at Freddy's. Ah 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 ah. Orospu çocuğu Tweet'i bir saat bekledi orada. Gelelim gün üçe. Dediğim gibi burada yine bir kat daha da zorlaşıyor oyun. Ama ben gün üçü tekte geçiyorum. Ve gün üçü de tamamladığımız için bir kupa daha alıyoruz. Abi yapmayın. Yapmayın. Fred'im. Şaka lan. Ah ah ah, bir kupa daha. Ananı sikim tekte. Tekte. Gün üç de bitti. Gelelim dördüncü güne. Oyun bir kat daha da zorlaşıyor ve kaçırılabilir kupamızın birini dördüncü günde alıyoruz. Kupamız No Running. Bu kupa için Foxy'yi bir C'de tutmamız ve günü tamamlamamız gerekiyor. Bu kupada Freddy'ye de çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tamamladıktan sonra hem No Running kupasını hem de dördüncü günü tamamladığımız için bir kupa daha alıyoruz.
Abi bir saniye, benim psikolojim bozuldu, bir saniye, ben iyi değilim. <laughs> Bu, bu, bu nasıl böyle olacak ya? Aa. Merhamet edin efendim. Ah. Abi neden neden saat beşti ya, beşti beşti beşti. Gözünün yağını sikim, siktir git. Ah! Let's go. Ananı sikeyim, let's go. Let's go, let's go. Let's go. Let's go. Ah fuck fuck. Let's go. Ananı sikeyim, işte böyle. İşte böyle. Yat. Ve gün beşe geldik. Kaçırılabilir kupamızın diğeri de gün beşte. Bu kupamız No Lining. Yanlış okuyabilirim, kusura bakmayın. Bu kupa için Freddy'yi dört A veya dört B'ye gelmesine engel olmamız gerekiyor. Freddy'ye engel olmanın yolu kameraya bakmak. Freddy bir A'da başlıyor. Gün boyunca bir A'ya sık sık bakmamız gerekiyor. Ardından Freddy'yi tuttuğumuz için No Lining kupamızı ve günü tamamladığımız için bir diğer kupamızı alıyoruz.
Yarraniyim gelme abi. Ya yok böyle. Aa, olmadı görev, olmadı, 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 olmadı. Aha ne olan olmuş. <laughs> Yaptım. Good job sport. yüz yirmi dolar için miydi? Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Birinci etabı bitirdik. Geçelim ikinci etaba. Arkadaşlar burada oyunu altıncı günde bitirmemiz. altıncı günde bitirdikten sonra custom mod yani Deccal modu açılıyor. Orada da bitirmemiz gerekiyor. Ve ardından iki, son kalan iki kupamızı da alıyoruz. Hadi artık. Hadi artık lütfen hadi. Gün bitti artık ama. Gün bitti. Hayır. Hayır gün bitti vallahi. Evet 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 gün bitti. Geldik Deccal moduna arkadaşlar. Burada gösterdiklerimi yaparsanız kolayca geçersiniz. Deccal modunu da tamamladıktan sonra son kalan kupamızı alıp maceramızı bitiriyoruz.
Extreme bak sıfır iki easy. üç altı medium. yedi on iki hard, on üç yirmi extreme, yirmi yirmi anasının amı. Aa, iyi. İyi miyim? İyiyim. İyi gibiyim. Hadi bismillah başlayalım. Yedinci gün. FNAF yapma oğlum benim. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? Dahalar oy. Ananı sikim ışık. Uf, hayır, son saniye. Chica yapma Chica, yarrağını yerim Chica. Chica'm. Ah, no tampering. Let's go. Ananı sikerim işte böyle. Fuck. Nice. Evet, son kağıdımız şirketin yüzde yüz hissesini bize devrediyor. Ananı sikeyim, ananı sikeyim. Let's go. Golden Freddy götten tak tak. Yat lan aşağı.
Umarım izlerken korkmuş ve keyif almışsınızdır. FNAF'ın tüm serileri kanala gelecek. Kanala abone olmayı, videolara like ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca gelecek videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
So, Michael, this is where dead men come back to life. Hmm?